Merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada ons ve gram gümüş analizimizi yapıyoruz. Teknik olarak hangi seviyelerdeyiz, destek ve hedef noktalarımız nerede, bunlara yakından bakmaya çalışalım. Hedefimize ulaşana kadar bu disiplinle devam etmeye ve sizi düzenli olarak bilgilendirmeye gayret ediyorum. Eğer bu içeriklerin devamını görmek ve bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi gelin gram gümüş analiziyle başlayalım. Evet, günlük grafikte bu haftaki destek seviyelerimizi analiz etmeye çalışalım arkadaşlar. 200 günlük ortalamamız 31 lira 17 kuruşta. 100 günlük ortalamamız ise 33 lira 20 kuruşta. Burada tabii ki daha çok dikkate alacağımız ve daha çok destek bulduğu 100 günlük ortalama bu sarı ortalama çizgisi arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Zaman zaman dalgalanmalar, aşağı doğru dalgalanmalar olsa da her defasında bu ortalamanın üzerine attığını görüyoruz. Bu ortalamanın altında günlük kapanışlar bizi 200 günlük ortalamaya götürür. Yani 31 lira 17 kuruş bizim için iyi bir alım yeri olarak, fırsat yeri olarak karşımıza çıkıyor. 100 günlük ortalama ise 33 lira 20 kuruş civarlarında ikinci alım yeri arkadaşlar. Ve 10 günlük ortalama, 20 günlük ortalama üzerinde fiyat hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Fakat burada bir kırmızı ortalamamız var. Bu da 50 günlük ortalamamız 34 lira 99 kuruş, yani 35 lira civarlarında. Bu 50 günlük ortalamanın da üzerine atmasıyla birlikte fiyatın, biz hareketin eski zirvesine 38 lira 43 kuruşlara doğru devam edeceğini öngörebiliriz. Şimdi burada önemli bir ayrıntıya dikkat edelim. Bakın bu 10 günlük ortalama beyaz, 20 günlük ortalama ise mavi. Bu hareketin 50 günlük ortalamanın üzerine çıktıktan sonra bu iki ortalamanın da 50 günlük ortalamanın üzerine atması hareketin gücü açısından, momentum açısından çok daha kıymetli olacaktır. Bu ayrıntıyı önümüzdeki hafta geçip geçmediğimizi, bu ortalamaların 50 günlük ortalamaların üstüne atıp atmadığını takip edeceğiz beraber. Şu an 34 lira 74 kuruşta gram gümüş, 34 lira 99 kuruşta ise bizim direnç bölgemiz var. Eğer bu direnç bölgesi aşılamazsa, eğer direnç olarak karşımıza çıkıp düzeltmeye gitmek isterse bizim 33 lira 20 kuruş ve 34 liradaki 10 günlük o hareketli ortalamamız destek seviyelerimiz olacak. Şimdi tekrar edelim. 31 lira 17 kuruş 200 günlük hareketli ortalamamız ve birinci ve en önemli Ya daha doğrusu en güzel maliyetlenme bölgemiz olur görürsek eğer. Gelecek demiyorum arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Gelirse burası bizim en iyi alım yerlerimizden birisi olacaktır. İkincisi ise 33 lira 20 kuruştaki 100 günlük hareketli ortalamamız. Bu da uzun zamandır bakın burada gördüğünüz üzere altına sarkmalar yaşasa da mutlaka üstüne atıyor ve bu 100 günlük ortalama üzerinde bakın buralarda birçok kez destek bulmuş. Yine altına sarkmış ve üstüne atmış. Buradan destek bulmuş. Bakın gayet yine buradan destek bulmuş. Yani hareketin bu ortalama üzerinde devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunu da biz beraber her hafta takip edeceğiz. Şimdi 100 günlük hareketli ortalamamız 33 lira 20 kuruş bizim ikinci alım yerimiz. En yakın destek noktamız 34 lira 10 günlük ve 20 günlük hareketli ortalamaların buluştuğu yer ve direnç bölgemiz 34 lira 99 kuruş. Burası da bizim direnç bölgemiz. Direnç bölgesi aşıldıktan sonra bu beyaz ve mavi ortalamanın kırmızı ortalamayı yukarı kesmesiyle birlikte hareketin tekrar eski zirvesine doğru yol almasını ve güçlenmesini bekleriz. Evet, şimdi haftalık grafikle hedef bölgemizi takip etmeye çalışalım. Evet, haftalık grafikte bizim için önemli ayrıntılardan bir tanesi bu yükselen trenddir arkadaşlar. Biliyorsunuz her yatırım aracının istikrarlı yükselişinin devam etmesi için bir trend içerisinde olması gerekiyor. Bu trendi gram gümüş sağlamış durumda ve üzerinde kalmaya devam ediyor. Bu durumda bizim ilk hedef bölgemiz daha önceki zirvemiz olan 38 lira 38 kuruş. Sonrasında ise tabii ki şerhimiz burada bu eski zirvenin kırılması. Sonrasında ise 48 lira 39 kuruş bizim bir sonraki hedef ve direnç bölgemiz olacak arkadaşlar. Buradaki önemli ayrıntılardan bir tanesi bizim bu trend üzerinde düzeltmelerimizi ve hareketimizi devam ettiriyor olmamız. Bunu da her hafta bu ayrıntıları dikkate alarak yolumuza devam edeceğiz. Şimdi 38 lira 38 kuruş bizim bir önceki zirvemizdi. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Bu direnç kırıldıktan sonra yeni hedef bölgemizin 48 lira 39 kuruş olduğunu söylemiştim. Tabii ki buraya gidebilmek için, bu yeni zirveyi görebilmek için dolar TL'nin ve gümüş, ons gümüşün de bunu destekliyor olması gerekiyor. Dolar TL güçlendikçe bu ayrıntıları, bu analizleri biz de sizinle birlikte devam ettireceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz dolar TL analizinde ben YouTube kanalında paylaştım. Eğer İzlemek ve faydalanmak isterseniz linkini videonun sonuna doğru bırakmış olacağım. Oradan da tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz. Gram gümüş yatırımcısı aynı zamanda dolar TL'yi de takip etmek zorundadır. Şimdi ons gümüşe geçelim arkadaşlar. Günlük grafikte ons gümüşün teknik olarak destek seviyelerini hareketli ortalamalarla belirlemeye çalışalım. Gram gümüşte biliyorsunuz 100 günlük ortalama çok etkin bir rol oynamıştı. Burada ise 200 günlük ortalama daha önemli bir destek noktası olarak görev yapıyor. Biz burada 200 günlük ortalamayı yani 29.19 dolar seviyesinin hem destek hem de iyi bir alım noktası seviyesi olarak görüyoruz. 100 günlük ortalama ise arkadaşlar 30.37 dolar seviyesinde destek konumunda, daha en yakın destek noktamız daha doğrusu. Ve buradaki diğer ayrıntı ise tabii ki direnç bölgemiz 50 günlük ortalama üzerinde olmadığımız için bu ortalamayı direnç olarak kabul edeceğiz. 31.73 dolar bizim direnç bölgemiz. Bu ekranda gördüğünüz beyaz ve mavi ortalama 10 günlük ve 20 günlük hareketli ortalamalar. Kırmızı ortalamayı yukarı kesmesiyle birlikte hareketin yukarı doğru güçlenmesini bekleriz. O yüzden 31.73 dolar bizim şu an direnç bölgemiz arkadaşlar. 200 günlük ortalama neydi? 29.19 dolar. Burası bizim hem destek bölgemiz hem de aynı zamanda alım yerimiz. 100 günlük ortalama ise bizim 30.37 dolar ikinci destek bölgemiz arkadaşlar. Şimdi daha önce de gümüşün 2030 yılına yolculuğu ve 2030 yılında gümüş adlı iki tane video çekmiştim hatırlıyorsanız. Bu paylaşımları çok değer gördüğünü ve çok izlendiğini biliyorum, görüyorum. Bu yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum kıymet verdiğiniz için. Bu videoları haftalık haftalık olarak destekleyeceğiz arkadaşlar. Ve belirli bir zaman sonra bu videoların 3. 1. analiz, 2. analizi yaptık. 3. analiz olarak devam ettireceğiz. Bu yüzden kanala abone olursanız bu bildirimlerle bu videolardan haberdar olursunuz. Şimdi bizim hedef bölgemiz ise 34.91 dolar bir önceki zirvemiz arkadaşlar. Şimdi gelelim daha önce de gördüğünüz üzere bildiğiniz bir bizim aylık logaritmik grafiğimiz. Biz bu grafikte uzun vade takip ediyoruz biliyorsunuz. Şimdi burada 30.13 dolar bizim önemli bir destek noktamız arkadaşlar. Bu 30 dolar üzerinde gördüğümüz, durduğumuz her an güçleneceğiz arkadaşlar.
Dolayısıyla ilk hedef bölgemiz 38 dolar civarlarında. Sonraki hedef bölgemiz ise 48 dolar. Şimdi daha önceki videolarda bahsettiğim üzere büyük hedeflerimiz var. Şu an ondan bahsetmeyeceğim. İzlemek isterseniz o videoda bulabilirsiniz. Ben 48 doları yakın hedef olarak görüyorum. 48 dolar aşıldıktan sonra bir sonraki hedeflere ulaşacağımızı açık açık söylemek istiyorum. Yani bir uzun vade bir yatırımdan bahsettiğimiz için 48 doları aşmamız gerekiyor. Şu an bu grafiğe göre 30 dolar bizim destek bölgemiz. 38 dolar ikinci hedef bölgemiz ve nihai hedef bölgemiz şu an 48 dolarda arkadaşlar. 48 doların aşılmasıyla birlikte bahsettiğim videolarda göreceğiniz nihai hedefleri göreceksiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.